Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T N T ile uçacağız arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. T N T ile uçacağız arkadaşlar. Yanımda kankam var. Oyuncunu kapattım. Dur arkadaşlar, bunu açayım. Hmm, şimdi kısa ses yapayım. Yaparız. Heh. Oldu arkadaşlar, şimdi kankamla arkadaşlar şeyini uçmasını yapacağız. Kanka videodayım. Kanka videodayım. Kanka videodayım. Merhaba de. Merhaba de. <laughs> Ice. Ben de çekeceğim. Tamam. Kanka. Ben şu an kayıttayım. Selam YouTube. <laughs> Ben de çekeceğim, selam YouTube yazmış. Tamam kanka. Tamam kanka. Ben şu an kayıttayım. Küfür yok. Küfür yok mu yazsam? Allahu Ekber. Ya bir yatak nasıl yatakmış ya? Bugün T N T atlaması yapacağız. Evet. Arkadaşlar bu arada T N T ile hayır, atlamam lazım. Hayır, lanet olsun harika. Nasıl oldu? Zümrüt alma. Zümrüt alma. Evet arkadaşlar, zümrüt alma yazdım. Bakın sen ne var şey yaptın. Ben yaptım. Arkadaşlar inşallah güzel uçarız. Hayır. Hep burada düşüyorum, lanet olsun böyle bir oyunu. Şimdi arkadaşlar bayağı toplayacağız. Kankamla. Kanka izlersin. Kanka izlersin dedim. Kankam sen beni izliyorsan. Merhaba kanka, iyi ki izlemişsin. Kanalın adı ne? Video çıkışı çıkışı söyleyeceğim. Video çıkışı söyleyeceğim.
Arkadaşlar biz hemen biriktirip geliyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi dört tane biriktirdik. Aga, aga ne yapıyorsun aga? Kanka sağ demirleri ver. Al. Bir tane var. Düşme. Hayır. Lanet olsun. Ben nasıl düştüm arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar biraz biriksin. <laughs> Şerefsizlik yaptım da olsun. Neyse troll yapacağım. Neyse troll yapacağım, haberi yok kendisi. De. Şimdi gel gel. Kaç kaç. Vurma. <laughs> Kankam be. Seni çok seviyorum. Kalp buradan. Bak nasıl gidiyor ya. Balacık bala. Olsa topu arkadaşlar. Üç tane daha kazandık galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar ben direkt böyle parmağını koymuyorum. Başka bir şekilde koyuyorum. Arkadaşlar faciyam açmayı öğrenirsem yakında böyle faciyamla gelecek. Yani kankamla birlikte faciyam atabiliriz. Kendisi izin verirse. Hop, kaç tane çıktı? Üç tane çıktı dediğim gibi. Yoksa ben elmas topluyorum artık. Aga ben, ben nasıl düştüm?
Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Mesela adam yukarınızda ya arkadaşlar. O yukarı atıyor arkadaşlar. Böyle eğilerek gidin arkadaşlar. Eğilince hiçbir şekilde düşmezsiniz. Ama adam şey varsa repeli. Rep, repeli varsa nana yediniz. Repeli olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela altın kılıçtan çıkıyor ya. Onlardan çıkmaması gerekiyor. Uy uy uy. Neyse bir de böyle gidin. Sanki hiç değişmiyor bakın. Böyle envantere girdiğiniz zaman değişiyor. Uy. on tane daha aldım. Muhteşem. Şimdi arkadaşlar uçacağımız için full cana basacağım. Can basınca arkadaşlar direkt havadayken bir bir can veriyor. Hızlı hızlı. Hele saniye saniye, ondan dolayı en iyisi. Full ben. Uy, fullledim, tamam. Arkadaşlar on tane fullleyebilirsiniz. Bunu öğrenmiş olduk. Ben on tane fullenmez diye biliyordum. Hemen şey yapalım. Ay nereye gidiyorsun ya? Arkadaşlar toplamıyorlar. Heh. altı yaptım. Ben fulledim de. Dur kankama diyeyim bir tane. Kanka can yenilemeyi fullledin mi? Oldu tamam. Uy, elma alalım. Okay, elma almaya demek kalmadı. Uy, lan yeter. Uy uy uy. Neyse ben yavaş yavaş şey yapmaya başlayacağım. Attım. Kanka can yerime fulledim mi bunları?
O sadece bahsede oluyor. Başka yerde canım iyi. Dur la, bunun adı neydi? Kanka ben atamadım, neyse. Bunu da o zaman şunu ya. Şimdi arkadaşlar yeri yapacağız, uçacağımız yere. Şimdi böyle bir şey olacak. Kankam sen verirsin. <laughs> Nasıl verecek çocuk? Bıktı. Yaptım. Tamam, bulamız var. Hemen çıkalım. Arkadaşlar yakında bu, bu kankamla V S'de gelebilir. Yani her şey olabilir. Uy uy. Düşmemek için arkadaşlar böyle yapacağım. Böyle yapınca düşmüyorsunuz. Herkes biliyor zaten. Bilmeyen arkadaşlar için diyeyim. Hı. Adamsın sen, bunu bil. Adamsın. Ya cam ne camı ya. Bu cama taktı ya. Cama, cam neyse. Camı buralara koyuyor. Bir şey yapıyor ama ben de anlamadım ya. Sen hiç <laughs> nasıl bir çocuksun ya. Ben de alayım cam.
Böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Kanka kırma. Sen bana altın topla. <laughs> Elmaları ver. Devam ki arkadaşlar. Oha beş tane. Ben de o sırada arkadaşlar şey yapayım. O bana elmas ve altın topluyor kral adam. Arkadaşlar bu video uzun olacak. Kusura bakmayın. Hop, böyle yapınca sıkıcı olmuyor. Topladı mı? Toplamış. Teşekkür. Teşekkür ederim kanka. Full sete yetmiyor kalanını ver. Tamam. Uy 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 uy. Uy. Al.
Ne yapacaksa acaba? Yetiyor, yetmiyor, yetiyor ne ya? Arkadaşlar bir şey de söyleyeyim. Mesela arkadaşlar biz öyle yaptık arkadaşlar, yukarı T N T attığımızda buraya gelecek, alt taraflar hepsi olursa T N T'ler hep aşağı düşer. Ondan dolayı öyle yaptık arkadaşlar. Güvenliğimiz için, güvenlik için. Bir tane güvenlik yapacağız arkadaşlar. O güvenliği de göstereyim hemen birazdan. Hemen kırmamız lazım. Abi nasıl düştün ya? Tamam, bunlar burada bir şey bekliyor. Kaç dakika olmuş basamıyorum. Telefon kafayı yedi. Neyse. Hı, tamam. Kanka gel gel. Altı tane çıkar herhalde buradan. Yani altı tane çıktı. İki tane daha. Kanka oraya iki tane koy. <laughs> Ya bir tane mi var ya? Öf ya. Hadi kanka bitti bitecek hadi. İnşallah bir tane lazım. Bekle. Elindekini at. <laughs> Pardon. <laughs> Pardon kanka, vallahi bilerek vurmadım. Bilerek vallahi vurmadım. Bak burada bir tane bekle. Neyse buraları yiyeceğiz. Gel.
<laughs> Gel gel. Evet arkadaşlar uçuyoruz. <laughs> Efsane. Hayır. Şey almayı unutmuşum. Efsane oldu arkadaşlar. Oha. Evet. Ölmedim. Şimdi V Ş. Şimdi arkadaşlar V Ş açacağım, videoyu bitireceğim. Efsane uçtuk ya. Oha. O nasıl uçuştu? Arkadaşlar eğer bunun gibi videolar daha çok tarz, tarz gelmesi istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben düştüm. Ben uçtum. Bakarsın. Ben uçtum bakarsın. <laughs> Sen nasıl düştün ya? Canım kaç. Canım az kaç. <laughs> Nasıl? Vurma. Vurma. Lanet olsun. Hayır ya. Ya sen nasıl vurdun bana ya? Bekle orada bekle, geliyorum. Buna göstererek keserdim de bloğum yoktu. O yere gitti, hatırladım. Helal kankama. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.